Ne anlatıyorsun sen bana? Ne oldu bugün? Ne yaptın? Vallahi mı? Başka ne yaptın? Ha, annenle ne yaptınız? Nereye gittiniz?
Hastaneye gittim diyor.
Başka? Sen ne gidiyorsun? Sen gezdin mi bugün? Ha, hadi oradan. Seni.
Baba.
Güle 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 kaçık yaparsın.
Baba diyor ki, baba diyor ki benim markete.
İsmail.
Baba dedi ki.
Ne yaptın sen bugün?
Baba.
He.
Baba diyor ki beni markete götürmediniz diyor.
He. Sen markete gelmedin mi? Hava soğuktu. Ondan gelmedin. İsmail. Ne oldu oğlum? Seni gidi seni seni seni. Hoppa. Sonra? Başka? Hadi orada.
Tamam mı?
Bu sana.
Yeter mi baba bu kadar?
Bu sana. Bu sana. Çık çık.
Baba bir dakika oldu, yeter mi?
Çık çık.
Kapatayım baba.
Kapat.